Öncelikle enginarın yapraklarının sivri kısımlarını bu şekilde kesiyorum. Böylelikle doldurması daha kolay olacak. Bu sapları ziyan etmiyoruz. Daha sonra soyup pişerken içine atacağım. Bunlar da çok lezzetli ve sağlıklı oluyor.
Anne.
Efendim anneciğim? Sucuk mu yiyeceksin? Ben kızıma yapacağım, tamam mı? Kahvaltıda yapacağım ben sana. Tamam mı anne? Yapayım mı, yiyecek mi? Tamam, yapacağım ben kızıma.
Yok.
Yapayım mı? Ne yapayım? Ne yapayım ben sana? Zeynep, ben sana ne yapayım? Ne yapayım sana söyle. Anneciğim. Zeyno. Şimdi üzerine su ekleyip biraz beklemeye alacağım. Gelelim iç malzememize. Bir avuç kadar yeşillik, dereotu, maydanoz karışık. Bu şekilde doğruyorum. Malzemelerim bir bardak yıkanmış pirinç, karabiber, nane, tuz, yarım soğan kullanacağım. Normalde dolma için nasıl hazırlıyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz, damak tadınıza göre. Bir kaşık salça koyuyorum ve 3 kaşık kadar da zeytinyağı koyuyorum. Malzemeleri bir araya getirdikten sonra karıştıracağız.
Nar ekşisi çok yakışıyor. Bunu da tavsiye ediyorum. Damak tadınıza göre ekşi koyabilirsiniz. Ve iç harcımız hazır olmuş oldu bu şekilde. Yıkadığım enginarların suyunu süzdürüyorum. Ortasını bu şekilde açıyoruz. Ortadan dışa doğru dolduracağız. Bunu unutmayalım. Böylelikle yapraklar sıkışmamış oluyor ve kolayca dolmuş oluyor. Dışarıdan başlarsak çok zor olur işimiz. Evet, ortadan başlıyorum. Elinizle veya kaşıkla doldurabilirsiniz. Önce ben hızlandırılmış bir şekilde elimle doldurduğumu gösteriyorum. Yaprakları ayıra ayıra koyuyoruz. İkinciyi de kaşıkla dolduracağım. Her defasında yaprakları bu şekilde açmayı unutmayın.
Şuraya, buraya koyacağım.
Ortadan dışa doğru
Sonra
bu şekilde yaprakları aralaya aralaya dolduracağız.
birer birer bastırıp şekilde açıp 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 yerleştireceğim.
Bu şekilde çok basit.
Ve ortasına koyduk.
Enginarın göbeğini ayıklamıyorum doldururken. Yapraklarını yedikten sonra göbeğe ulaştığınızda kendiniz o kılları dediğimiz yere ayırabilirsiniz. İçten dışa doğru dolduruyorum kaşık yardımıyla. Kaşıkla önce aralayıp sonra pirinçleri koyuyorum. 3 tane enginara bir bardak pirinç tam yetti. Bu ölçüye uyabilirsiniz.
Zeynep.
Sapları da tencereye ekliyorum gördüğünüz gibi. 3 bardak su ekleyip yani yaklaşık yarısına gelecek enginarların. Kapağını kapatıp pişmeye alacağım. Su kaynadıktan sonra altını kısalım ve